Merhaba Roho.
Şebnem Hanımlar gitti, eşyalar hepsi taşındı. Ben de sizi bekledim.
Hmm. İyi yapmışsın Rohan. İyi yapmışsın. Ee, Didem Hanım'ı tanıyorsun.
Evet.
Ee, bundan böyle kendisi burada yaşayacak. Senden ona da yardımcı olmanı rica ediyorum.
Evet, özellikle çocukların burada olduğu hafta sonlarında bize yardımcı olursan çok mutlu olurum.
Teşekkürler Onur Bey, ben burada kalmak istemiyorum. Şebnem Hanım'ın yanında olacağım. Hoşça kalın.
Roho? Ne oldu? Ne bu halin?
Onur Bey geldi az önce. Ben de çıktım.
Kötü bir şey demedi değil mi sana?
Yok ama
Ne Roho, ne oldu?
artık Didem Hanım'la yaşayacakmış o evde. Zaten birlikte geldiler.
Adamdaki yüzsüzlüğe bak be.
Ya tamam, ne yaparlarsa yapsınlar. Umurumuzda değil. Roho'yu ne yapacağız?
İçeri geçelim.
Gel.
Ben de bir şeyler içeceğim.
Şebo. Nasıl soktu hançeri?
Ey yavrum ey. Dido'ya bak sen ya. Vay be Dido'ya bak ya. Ne yapacaksın Şebo? Öldüreceğim mi harbiden?
Ok yaydan çıktı bir kere.
Ya hayır ya Şebo, Allah aşkına benim istediğim kadın Dido değil. Bunu sen biliyorsun, ben ona hiç o gözle bakmadım. Ben istemiyorum. Tamam tamam hadi. Nasıl kurtulacağız?
Düşünüyorum. Mesut'u kızdırmamam lazım aynı zamanda. İyi bir plan yapmam lazım. Onu düşünüyorum.
Şebo, bu Dido'ya öyle kinlendim, öyle kurdum ki ona. Buna kimseye yapmadığım bir şeye böyle hevesi böyle kursağında kalsın.
Her şey var mısın lan?
Varım ulan. Gel bitirelim Dido'yu. Bize karşı düşman olmak neymiş gösterelim Dido'ya. Hadi.
Gösterelim bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hanımlar, kokteylleriniz benden. Tabii bu hep böyle olacak zannetmeyin sakın. Bu işletmeciliğimin ilk günü şerefi.
Oh la la, Aydın daha dün şuradaydın. Geldiğin yerlere bakar mısın? Gurur duyuyorum Şeri seninle.
Ay evet ya. Maşallah.
Yani biz sana inanmıyorduk Şebnem'le yakın arkadaşım deyince ama doğru söylüyormuşsun.
Tatlım, canım benim, ben ne zaman asparagas yaptım?
Ee, hatırlatayım mı?
Ee, evet, hatırladım.
Aydıncığım sen artık fakir değilsin arkadaşım ya. Bir tek kokteyl mi ısmarlayacaksın bize?
Tabii canım, çık şu kıtlık bilincinden artık.
Yani.
Aydın, beş iki sıfır, para bana koş.
Ben anlamam artık. Bize bugün şey yapacaksın. Hesaplar senden.
<laughs> Yok ya, gel bir de.
Ne? Aa.
<laughs> Ne yapacaksın artık?
Aa!
Ne oldu?
Koş koş. Geliyor.
Ne oldu? Ne?
Dur dur şunu, dur dur hadi.
Ne?
Aa, geline bak.
Aman Ay geldi bile git. Aydın koşsana. Ya geç dur dur. Durdur şunu be.
Aydın Aydın.
Aa geliyor hadi durdursana Aydın.
Didem o değil mi?
Koş koş hadi koş.
Didem, e, Dido dedi Didem Hanımcığım. Buyurun. E, aslında buyurmayın Didem Hanımcığım. Siz ne işiniz var buralarda canımcığım?
Ne oldu Aydın? Manje herkese açık bir mekan değil mi artık?
Didemciğim, bu masa Şebnem'e ait.
Biliyorum canım. Yıllardır ona bu masayı ben rezerve ettim.
Evet, biliyorsun. Yıllardır sen bu masaya kimseyi oturtmuyorsun. Şimdi de sen oturamazsın. Didemciğim, beni zor durumda bırakma lütfen.
Her zamankinden rica edebilir miyim?
Bayağı oturdu.
Şebnem Hanım, telefon çalıyor.
Ne? Söyle.
Şebnemciğim. Didem geldi hayatım. Senin masana oturdu ve kalkmıyor.
Ben çok daha güzel bir ev istemiyorum Mesut. Adalet istiyorum.
Şebnem.
Geliyorum birazdan. Çabuk çantamı getir.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor bu? Nereye gidiyor bu kız? Nereye gidiyor? Ay bugün ikinci bu.
Ne bu? Ay vallahi bu da geldi ya, bayılacağım artık.
Hoş geldin Şebnem. Ben de seni bekliyordum.
Onu... Ne zannediyorsun Didem? Benimle girdiğim bu savaşı kazanabilecek misin?
Şebnem, bu böyle sükseli laflarını seni tanımayan birine söyle. Ama yani buraya kadar geldiğine göre sen beni rakip olarak baya baya ciddiye aldın.
Rakip mi? Sen bayağı gözünü karartmışsın belli.
Aynen öyle. Artık eski Didem yok karşında.
Hmm. Onur'a mı güveniyorsun? Çünkü bu zamana kadar hep benim gölgemde yaşadın da. Herhalde şimdi Onur'un gölgesine girdin. Hı?
Kendime güveniyorum.
Senin gibi. Eminim öyledir. Ama ne yaparsan yap sen başkasının gölgesinden çıkamazsın Didem. Öyle yaşamaya alışkınsın. Çıkamazsın.
Bak bu söylediğinde çok haklısın. Şimdiye kadar gölgedeydim. Evet. Çünkü bunu ben tercih etmiştim. Ama artık güneşe çıktım. Şebnem'den önce tanıyorum seni. Uçağa her geldiğinde her bir hareketini izlerdim. En ince ayrıntısına kadar. <laughs> Ha, biliyor musun? Bana adımla hitap eden tek kişi sendin. <laughs> Öyle üst perdeden öyle hostes hanım falan da demezdin. Hep Didem Hanım.
Hmm.
Ve her seferinde teşekkür eder. <laughs>
<laughs> Öyle mi yapıyordum? Ha? Hı.
Sonra o gün ben Şebnem'i aradım. Senin için.
Hı.
Dedim iyi biri. Onur da güzel adam. Ondan sonra da benim hikayem olmadı. Kendime ait bir hayatım olmadı. Öyle kenar süsü gibi kaldım işte. Ben uzun zaman önce o kararı vermemeliydim. Belki de Şebnem seninle hiç tanışmamalıydı. Belki o zaman bir hikayemiz olurdu. Bu belki de bizim hikayemiz olurdu.
Dikkat et, o güneş yakmasın seni.
Yakarsa yaksın be. Ne olacaksa olsun. Ama artık karşında ben de varım. Hem de diğerlerinden daha sağlam durabileceğimi düşünüyorum.
Umarım bu dediklerini yaparsın. Çünkü seninle işin bittiğinde bu laflarını sana hatırlatacağım. Ve emin ol sana zerre acımayacağım Didem, biliyor musun?
Hayat. Belki bu lafları ben hatırlatırım sana.
Diğerlerinden farkı ne olacak biliyor musun? Bu benim son karışın.
Tehlike uzaklaştı.
Belli olmaz, hala biri orada oturuyor.
Efendim Melisa.
Şebnemcim, ben çocukları aldım, Aysel Mami'ye getirdim.
Ha, iyi yaptın. Şimdilik babaanneleriyle dursunlar.
Peki biz ne yapıyoruz? Var mı kafanda bir şey? Ne yapacaksın? Evden çıkacak mısın yani?
Melisa sonra konuşalım mı?
Hay Allah ya. Homeless kaldı bu kız. Of.
İyi misin tatlım? Hı? Bak Şebnem gerçekten ben izin vermedim ama oturdu kalkmadı. Ne yaptıysam kaldıramadım.
Tamam Aydın. Senin bir suçun yok zaten.
Ne o gözler yine fıldır fıldır. Var hakkında bir şey senin. Zaten benim tanıdığım Şebnem bunu Didem'in yanına bırakmaz ama.
Aydın, bir daha o buraya girmeyecek. Anladın mı?
Anladım.
Hmm. İzmir tulumu mu var bunun içinde?
Hı hı.
Sen nereden biliyorsun İzmir tulumunu sevdiğimi? Yani sevdiğim yemekleri falan. Hı?
Çünkü seni iyi tanıyorum Onur. Neyi sevdiğini iyi biliyorum.
Hmm. Biliyor musun? Üzerimden koca bir yük kalktı. Herkes kendi hayatına baksın artık. Dememe kalmadı. <laughs>
Şebnem'dir. Ben bakayım.
Yo yo sen otur, sen otur ben bakarım lütfen. Anne?
Ah, merhaba.
İyi akşamlar Onur.
Onurcuğum.
İyiydi aslında.
<laughs> Çocukları bıraktık Şebnem'e. Sana uğrayalım dedik.
Ee, buyurun. Biz de yemek yiyorduk. Buyurun.
Yemek mi? Kiminle?
Hoş geldiniz. Buyurun, birlikte yiyelim.
Utanmıyor musun sen bu eve gelmeye? Ha? Bu ne rezillik? Bir de yemeğe davet ediyor.
Anneciğim lütfen saygılı ol. Didem artık bu evde yaşıyor.
Nasıl yani?
Birlikte mi yaşıyorsunuz? Ne diyorsun Onur sen? Bunu da mı yaptın? Yani bu kadını mı seçtin sen?
Bu?
Onur? Ya sen nasıl alırsın onu bu eve?
Ah. <laughs> Sana tam da senin kelimelerinle cevap vereyim. Burası benim evim. Sana hesap verecek değilim.
Pes artık ya, pes! Siz nasıl insanlarsınız? Benim oğlum sizin yüzünüzden sırra kadem bastı. Hele sen, sen nasıl bir kadınsın? İki kardeşle birden oluyorsun. Hiç utanma yok mu senin?
Yeter, yeter artık, yeter, yeter. Derhal bu evi terk edin. Buraya gelip benimle birlikte yaşayan kadına hakaret edemezsiniz.
Sana bedduaya gerek yok. Sen belanı bulmuşsun zaten. Sürükleyecek seni de bataklığa.
Anneciğim hadi, e, sana fikrini sormadım. Lütfen.
Bana bak, annenle doğru konuş, benim canımı sıkma.
Sıkarsam ne olur Macit Efendi? Ne yaparsın?
Hayır hayır sakın. Sakın Macit. Biz gidiyoruz. Bir daha da bu eve geleceğimiz yok. Hadi bunu biliyorum. Ama sen, Onur sen bu oyuna nasıl düşersin? Yazık. Çok yazık. Afiyet olsun.
Ben bunu bir yerden hatırlıyorum.
Hiç gönlüm razı değil gerçekten.
Ya tamam, bunu konuştuk.
Özür dilerim. Seni de peşimden sürükleyip duruyorum.
Şebnem kızacağım ama. Sen benim müstakbel karımsın. Birlikte bir aile olacağız.
Öyle ama.
Ne ama? Kızacağım ha. Birini sevmenin bundan daha az olduğunu mu düşünüyorsun? Hı?
Ben nasıl bir iyilik yapmış olabilirim de sana rastladım acaba?
Beni haberdar et.
Sen de.
Baban Emre'yi yatırmaya çıktı yukarı.
Ha, iyi.
Anne biz artık burada mı kalacağız?
Şimdilik öyle anneciğim. Yani biz Mesut abinle evlenince kadar öyle, evet.
Biliyorum, babam bizimle konuştu. E, hepimiz hep beraber ayrı bir evde kalacakmışız.
Uy. Bir de konuşuyor mu o çenesi kopasıca?
Yavaş mı gelsen acaba çocuğun yanında?
Aynen anneanne, bence de abartıyorsun.
Aşkım geçici olarak yani buradayız. Yeni bir düzen kurana kadar.
Tamam anneciğim.
Oh.
Çıldırttı artık beni. Ya kadın iki oğluma birden kanca attı.
Yok ya, böyle olmaz. Benim buna müdahale etmem lazım. Defolup gitsin bu kadın.
Dur bir dakika, bir bekleyelim. Daha şey yapmayalım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Rahatsız ettim, kusura bakmayın. Şebnem çocukların yanında konuşmak istemedi de olayı duydunuz galiba.
Duyduk maalesef, duymaz olaydık.
Macit Bey, biraz özel konuşabilir miyiz?
Hay hay, ben arabadayım.
Evet, dinliyorum. Nedir mesele?
Mesele Demir.
Demir mi?
Macit Bey oğlunuz kaçtıktan sonra bir anda Onur'la Didem sevgili oldular. Size de garip gelmiyor mu?
Ne demek istiyorsun?
Ne bileyim, eski cinayet büro komiseri olarak benden araştırma yapmamı istediniz. Ben nacizane benim için şüpheli gelen bir şeyi sizinle paylaşmak istedim, bu kadar. Rahatsız etmedim umarım. İyi geceler.
Aa Didem, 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 Didem. Lütfen. Lütfen üzme kendini bu kadar. Bak bu olan biten her şey için çok özür dilerim. Ama uyarmıştım seni.
Herkes benim üstüme geliyor. Tek kötü benim.
Bak bunların hiçbirini hak etmiyorsun. Hiçbirini. Annemi tanıyorsun işte. O da herkes gibi zamanla alışacaktır zaten.
Öyle mi diyorsun?
Merak etme. Bir daha kimsenin sana böyle davranmasına müsaade etmeyeceğim.
İyi ki yanımdasın Onur. İyi ki varsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.